Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bu videomda nasıl ağaç ev yapılır size onu tek tek göstereceğim. Ağaç ev yapmak için arkadaşlar ihtiyacınız olan malzemeler şunlar. Meşe çiti, meşe kütüğü, meşe tahtası, meşe kapısı ve şunlar arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar ben ağaçımı oluşturmaya başlıyorum. Böyle. Siz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz ama uzun yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben on yapmayı tercih ettim ama siz hangi ne kadar yapmak isterseniz arkadaşlar yapabilirsiniz. Ben yine nasıl yapacağını, nasıl büyüklükte olması gerektiğini gösteriyorum. bir, üç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an beş ama buraya da eklemeniz gerekiyor. Tam şey olması için. Öyle yapalım. Ben arkadaşlar kendi şeyimi böyle yapacağım. Siz de isterseniz böyle yapabilirsiniz veya daha farklı da yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Arkadaşlar gerçekçilik işte. Bir de arkadaşlar merdivene de ihtiyacımız var. Ben merdiveni almayı unutmuşum ama merdivene de yüzde yüz ihtiyacınız var. Onu söylemedim. Bir de bir şey daha unutmuşum arkadaşlar. Hemen onu da alıyorum. Buna. Evet şöyle yapalım. Hadi bakalım. Yapalım. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptım. Eşit olmasına dikkat edin arkadaşlar. Yoksa çok kötü görünür. bir, üç, beş, altı, bir, üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eşit değil. Bu yüzden hmm, eşitmiş. Böyle bir tık daha ileri alın bunu. Daha güzel olur. Arkadaşlar ben üçten yapacağım ama siz isterseniz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. bir. Yanlış kullanıyorum. <laughs> bir, iki, üç. iki, üç. Üçlü benim daha çok gözüme hitap ediyor arkadaşlar. Bu yüzden ben üçlü kullanıyorum ama siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Bu da size kalmış bir şey. Hemen arkadaşlar yapalım. Yapıyorum arkadaşlar. Uzunlamasına tasarlıyorum arkadaşlar ama siz isterseniz daha kısa kısa şekilde de tasarlayabilirsiniz. Daha küçük de yapabilirsiniz ama ben uzun seviyorum arkadaşlar. Bu yüzden ben uzun yapıyorum. Siz isterseniz daha başka farklı şekillerde yapabilirsiniz.
Tabii şeyi de unutmuşum arkadaşlar. Pardon, çatıyı unutmuşum. Buradan. Arkadaşlar ben bir kat yapacağım ama siz isterseniz iki kat daha yapabilirsiniz. Yani bunun üstüne kat ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Şöyle yapalım. Evet. Ben görüntü olarak beni cezbetmesi için arkadaşlar güzel yapıyorum. Görüntüsü çok önemli arkadaşlar. Bunu önceden söyleyeyim. Şey, bunu unutmuşum arkadaşlar. Pardon. Ben birçok şeyi unutmuşum. Evet. Arkadaşlar ışık maalesef gözüme parlıyor. Onun için de pardon dilerim sizden. Şimdi arkadaşlar geriye zeminli yapmak kaldı. Tabi zeminli yapmak için de içine gireceğim. Evet, şöyle yapalım. Arkadaşlar ben niye sıfır haritasında bunu gösteriyorum? Çünkü arkadaşlar etrafta çok ağaç olunca bu sefer hani göstersem de pek anlaşılmıyor. O yüzden böyle anlaşılması için böyle bir haritada gösteriyorum. Etrafındaki şeyleri bence kırmayın arkadaşlar. Çünkü daha güzel bir şekilde görüntü sağlıyor gördüğünüz gibi. Böyle bir görüntüsü, efsane bir görüntü sağlıyor. Ben kırmanızı tavsiye etmem. Daha güzel bir görüntü sağladığı için. Ve tabii ki arkadaşlar cam olmazsa olmazımız. Ben ince cam kullanıyorum arkadaşlar. Siz hangisini kullanıyorsanız onu koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ve kapısını da koyalım. Arkadaşlar ben bir tane de balkon yapacağım. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Çünkü balkon çok güzel bir görüntü sağlıyor. Şöyle yapalım. Şöyle de şöyle koyalım. <laughs> Şey oldu. Yanlış koydum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar böyle kapısını da yaparsanız çok güzel olabilir. Böyle kapatalım. Arkadaşlar ben şimdi içini dekore edeceğim. Siz istediğiniz şekilde dekore edebilirsiniz. Hemen yazalım. Yatak. Bir adet Aldım ama çıkmadı. Şuradan alalım arkadaşlar. Bir adet fırın ve bir adet çalışma masası arkadaşlar. Ben, ben kırmızı yatağı daha çok seviyorum arkadaşlar. Bana daha çok daha doğuştan geliyor ve bu yüzden bu benim daha çok hoşuma gidiyor. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir meşale alalım. Şöyle. Ki arkadaşlar evinizi aydınlatmanız gerekecektir. O yüzden bunları unutmayın. Bunlar önemli. Şöyle, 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 şöyle. Şuraya da koyalım. Şuraya da en son şuraya. Arkadaşlar şimdi ben evi sizi havayı şimdi arkadaşlar komutu kullanarak karartacağım. Çünkü hava böyle çok aydınlık olduğunda belli olmuyor. Hemen. İsterseniz komutumu kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Time set no turns. Arkadaşlar bu gece yarısı demek. Şöyle hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ağaç evimizin dış görünümü böyle. Gördüğünüz gibi efsane bir görünümde şu an. Gördüğünüz gibi aşağıdan da böyle bir görüntü olsun istiyorsanız benim yaptığım gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi onu size göstereceğim arkadaşlar. Kamedo Jewels diyelim. Başladık. Hemen içine gelelim. Şimdi arkadaşlar mob gördünüz. İçine böyle girebilirsiniz. Eviniz hazır. Böyle uyuyalım. Evet, geçiyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sağda solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda çıkan video lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma abone olup videoya like atarsanız da arkadaşlar çok sevinirim. Kanalıma abone olup videoma like atın arkadaşlar. Görüşmek Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.